Hayranım olan tonton bir teyze tarafından zorla alıkonuldum.
Teyze tarafından.
Ne yaptınız? Maaş çekmeye mi götürdü sizi?
Şimdi ben bu çocuğa acık baktım ettim. Böyle çok yardımsever, iyi kalpli bir oğlan ama...
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ramazan diziye bir an önce dönsün diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Asuman üzüntüden sancısı gelecek ve doğum gerçekleşecektir. Ama Asuman ve bebeğin durumu ağır olacak. Bu bayram hüzün dolu olacak. Bir yanda sevinç olacak, bir yanda burukluk olacak. Taner, Selma ve Kenan doktor yola çıkacaklar. Selma'nın ameliyatı için hazırlanıp İstanbul'a gideceklerdir. Selma bütün Gedelli'ye veda edecek ve yola çıkacaklardır. Herkes Selma'nın eski sağlığına kavuşması için dualar edilecektir. Videomuz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.